Diş fırçalarken suyu açık bırakma. Işıklar neden açık? Bu tarz annesinin söylemlerine artık dayanamıyordu. Sabah iş görüşmesine gidecekti. Eğer kabul edilirse aile evini bırakıp gidecekti. Sabah annesi onu kapıda uğurladı. Görüşme adresine gelince kapıda bekçi yoktu. Bahçe kapısı açıktı ama sürgülü kilidin demiri dışarıdaydı, giren çıkan herkes bu demire değiyordu. Hemen kilit sürgüsünü geri çekti ve içeriye girdi. Bahçede bir hortum suyunu boşa akıtıyordu. Onu aldı sulasın diye bir ağacın dibine bıraktı. Bir avluya girdi, duvar dibinde boşa çalışan bir vantilatör vardı ve onu kapattı. Oradan görüşmenin yapılacağı salona girdi. Salonda elli kişi vardı neredeyse. Yöneticiler gelip sadece onun işe alındığını açıkladı. Herkes şaşkınlığa uğradı. Daha görüşme bile yapmadınız dediler. Bahçe girişinden itibaren herkesi izledik. Açık sürgü kilit, boşa akan su ve vantilatör hepsi bir imtihandı. Bunu sadece bu adam tamamladı dediler. Adam eve döndüğünde annesine sımsıkı sarıldı. Çünkü onun disiplini ona bu işi kazandırmıştı. Kıymetli annelerimiz için beğen.